Bismillahirrahmanirrahim. Hak Teala Hazretleri kullarına şefkat ve merhamet ederek Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. Ey kullarım! Günahlarınız için Rabbinize tövbe edin. Zira o tövbe edenlerin günahlarını ziyade mağfiret edicidir. Ve yine hadis-i şerifte buyurulmuştur ki, günahtan tövbe eden kimse günahı olmayan gibidir. İstiğfar kalp hastalığına şifa olduğu gibi, günahların mafına sebep ve rızkın genişlemesine, kalbin açılmasına ve Hakk'a yönelmeye bir vesiledir. Bu ayeti kerimede mağfiret sebebine ve nimetin artmasına işaret vardır. Yine hadis-i şerifte her hastalığın bir ilacı vardır. Günahların ilacı ise istiğfardır buyurulmuştur. Fakat istiğfardan sonra bir daha günah işlememeli ve lisanla istiğfar ettiği gibi bir kalp ile nedamet etmelidir. Beşeriyet icabı tekrar günah irtikab ederse derekap tövbe ve istiğfar eylemelidir ve bu küçük günahtır, bundan ne olur dememelidir. Çünkü küçük görülen günahlar da birer birer irtikab edilecek olursa o da büyük günah olur. Nitekim küçük günahı ısrarla işlemekle küçük kalmaz, büyük olur. Ve büyük günaha istiğfar etmekte de büyük kalmaz, mahvolur buyurulmuştur. Aşikari 10 kabahatle gizli olan kabahatin gufranı arasında fark vardır. Hadisi şerifte buyuruldu ki, Ademoğlunun iki sayfası vardır. Birine gündüz yaptığı amel yazılır, diğerine gece yaptığı amel yazılır. Sonra iki sayfa dürülür. Eğer onlarda velev ki bir günah için olsun istiğfar varsa onlardan nur parlar. Şayet onlarda bir istiğfar bulunmazsa defterler siyahlanarak zulmetle katlanır. Ve yine hadis-i şerifte buyuruldu ki, kim günde iki defa Allah'a istiğfar etmezse nefsine zulmetmiş olur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Çünkü istiğfarın birçok faydaları vardır. Birisi budur ki bir kimse daima istiğfara devam etse, Allahu Teala Hazretleri ona her bir elem ve gamdan ferah verir. Ve o her sıkıntısına açılış ve min haysu la yahtesub dan rızık ihsan eder. Böyle olunca her mümin erkek vaad olunan hadis-i şerifte tevfiken işlediği günahlara kalben nedamet edip ve her gün 100 kere Estağfirullah, yüzünce de Estağfirullah azim el kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh ve neselü't tevbete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim diyerek Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinden mağfiret talebinde bulunmalıdır. Her sabah ve 3 kere bu seyyidil istiğfarı okumalıdır. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halaktani ve ana abduke ve ana ala ahdike ve vaadike mestata'tu eûzü bike min şerri ma sanatu Ebu like bi nimetike aleyye ve ebu bizenbi fağfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyhi tevbet abdi zalimin li nefsi la yumliku li nefsi mevtan ve la hayatan ve la nuşura. Aziz ve celil kardeşim, elinden geldiği kadar Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine tövbe istiğfar eyle. Ey iman sıfatıyla muttasıf olan kullarım! Siz Allah'ı çok zikredin ve sabah akşam onu tesbih edin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüzkurullâhe zikran kesira ve sebbuhu bukreten ve asila. İşte her mümin istiğfar ettikçe kötü amellerinin suretinden istiğfarı kadar çirkin suret mahvolur ve salih ameller işledikçe manasında rana bir suret vücuda gelir. Eğer kötü amellere devam ederse öyle çirkin ve korkunç suretler vusule gelir ki insan gördü mü tüyleri ürperir. O Allahu Zülcelal ki tövbe edenleri çok bağışlayıcıdır. İsra 25 ayeti kerimesinde evvaptan murat nedir, kimdir diye sual olduğunda cevaben buyurmuştur ki evvab o mümin kimsedir ki bir günahı irtikab edip sonra tövbe eder, tekrar bir cürmü irtikab edip yine tövbe eder. Hasan-ı Basri Hazretleri, Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun, sorulduğunda demiştir ki bu müminlerin huyudur. Zira küfür ehlinde pişmanlık olmaz. Çünkü bu gidiş İslam ehline mahsustur. Kaldı ki men tâbe rabiyan lem yetiballah. Dördüncü defa tövbe edenin tövbesini Allah kabul etmez sözü bu masiyeti dört defa işlemektir ki sebebi vurudu şarap içme olmuştur. Diğer günahlara makasun aleyh olamaz. Ebrarın hasenetin mukarrabinin günahlarıdır. Varlığın günahtır. Ona başka bir günah mukayese edilemez. Ama Kur'an'da tövbe mutlak olarak zikrolundu ve adeti tayin olunmadı. Fakat hadis-i şerifte beher 100 kere istiğfar etmek için sarahat vardır. Bu adedin sırrı Esmaül Hüsna'ya dairdir. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim.